Merhaba değerli izleyicilerimiz. Ekonomi Dünyası programımız Show Türk ekranlarında tüm hızıyla devam ederken bugün sizlere güçlü sanayisiyle Adana'dan sesleniyoruz. Bilal Bey, bugünkü konuğumuz BY ARDEN Çelik Kapı'dayız. Şimdi Bilal Bey, sizi çok kısa bir izleyicilerimize tanıtalım öncelikle.
yirmi üç yaşındayım. Radyo televizyon programcılığı mezunuyum Çukurova Üniversitesi'nden.
Evet.
Ee, bu sektöre de abim sayesinde girdim, abim sayesinde tanıştım. üç senedir de bu sektördeyiz.
Ham malzeme çok önemli. Oradan başlayalım. Bunlar nereden nasıl geliyor size? Neler kullanıyorsunuz?
Ham malzemelerimiz, sacımız var, kilidimiz var, profilimiz var, M D F'miz, kompozitimiz, cam, C N C, bu kapıdan örnek gösterecek olabilirsek.
Hı hı. Evet, evet, evet.
Ee, sacımız Kayseri'den geliyor, bükülü bir şekilde geliyor bize ham madde olarak. Kilidimiz, aksesuarımız yine aynı şekilde ham madde olarak geliyor. Ondan sonra biz burada ekibimizle, on kişilik bir ekibimiz var. Ekibimizle beraber işliyoruz. Boyanıyor, evet, kaynağı yapılıyor.
Hazırlıyoruz, boyanıyor.
Elektrostatik boyası atılıyor.
Toz boya yapıyoruz.
Evet.
Tamam.
Ondan sonra burada toplanıyor, camı takılıyor. Bu şekilde paketlenip herhangi bir yere gönderiyoruz.
Bu demonte de gidiyor, hazır da gidiyor değil mi? Sizin böyle bir sisteminiz var galiba.
Bazı yerlere demonte gönderiyoruz. Çünkü kendileri montaj yaptırmak istiyor montajlarını.
Sizden destek isteyenlere de
Ee, bizde de, bizden destek isteyenlere de biz kendimiz, kendi ekibimizden anahtar teslim şeklinde teslim ediyoruz, evet.
kendi ekibiniz anahtar teslim işler yapıyorsunuz. Doğru mu? Peki e, renk cümbüşü herhalde geniş. Kartelamız iyi mi bu konuda?
Renk kartelamız çok geniş. Model olarak da kartelamız çok geniş.
Kaç modeliniz var?
Sayamayacağım kadar çok model var, bayağı fazla.
Fazla mı diyelim? Yüzü geçiyor mu?
Yüzü geçiyor.
Tamam. Renk olayları ve bu modelleri nasıl belirliyorsunuz? Yani müşterilerle arz talep mi ilerliyor bu süreç?
Genelde müşterilerin arzına göre hareket ediyoruz.
Hı hı. Size başarılar diliyorum. Burada emek veren, bünyenizde çalışan herkese kolaylıklar dileyelim.